Ses, ses. Selamünaleyküm.
Gel gel sağ ol.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam sağ ol gel gel.
Memur arkadaşlara sözüm vardı. Bir onlarla klakson yapıp gideceğim.
O tabii tabii. <laughs>
Allah'ınıza kurban ha.
Yaptı mı zannettiniz ha?
Oynak vereyim mi?
Eyvallah dayım teşekkür ederiz. İsmin neydi senin?
Oynak vereyim mi oynak?
O, oynak bir şey verin verin.
Al. Hadi bakayım.
O, bu çok iyiymiş. El frenini bir çeker misiniz?
Allah'a emanetsiniz.
El freni, el freni.
Ne?
El freni.
Tırda el freni mi olur ya? Tuşa basıyorsun duruyor.
Bilmiyorum ki ben kullanmadım hiç.
Hadi Allah'a emanet.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere Allah'a emanet olun.
Nerede, nereye, adamla nerede karşılaştık ya?
Ya kolay gelsin. Bu
Sağ olun.
ticaret alanında benim araba kaldı da.
Evet.
Tabii, buyurun.
Ticaret hanım.
Beni bir oraya götürme şansınız
Bırakalım, bırakalım.
Buyurun
Tabii tabii.
olursa çok güzel
Buyurun.
buyurun gelin buyurun.
olur ya. Allah razı olsun.
Buyurun, biz bırakalım. Rica ederim. <laughs> Biz geliriz.
Benim araba şu buyurun buyurun.
İsminizi bahşeder misiniz ya?
Benim mi?
Hı hı.
Tabii, buyurun buyurun.
Recep.
Recep Bey. Recep Bey buyurun. Bir şöyle ben <laughs> Recep Bey öne ben benim müsaade varsa tabii.
Siz mi? Buyurun binin abi.
Hop.
Müsaade etsin estağfurullah.
Recep Bey spor yapıyor musunuz?
Spor çok yani hobilerim arasında olsa da çok ilgilenmiyorum bu arada.
Heh. Ha, spor yapın ya. Biz de spor programı yazıyorduk da departman arası orada muhabbet ediyorduk. Öyle rastladınız.
Allah lazım lazım gençlik.
Lazım spora.
Aa, benzinimiz çok az kalmış. Neyse sıkıntı değil yetiştiririz. Ora ben bu arada Recep Bey.
Ar- arkamız benzinlikti ya.
Evet olsun.
Yani arkadan benzinlikten alalım öyle geçelim ya. Program ama Recep Bey'in acelesi yoksa.
Alalım okey alalım da geç.
Yok acelem yok, sınır değil.
Ha.
Dönelim şuradan.
Nasıl gidiyor Recep Bey?
<coughs> Vallahi nasıl olsun.
Nasıl geçti yolculuk?
İşte bu tır işine girdik. Sağ olsunlar işvereni bolmuş oranın.
Hı hı.
Odun, odunculuk, tırcılık arası aynen gidip geliyor.
Ha, çok mu varmış?
Çok bir para vermiyor ama yevmiye bereket versin.
Ya hayat.
Şimdi taksi alacağım, taksiye para biriktiriyorum.
Ha, taksiye mi çıkacaksınız?
Ama pahalı ya. Hmm. Bir ikisiye kadar uğraşacağım.
Gerçi bizim bir tane bir abimiz vardı taksi yapan da çok dolandırıyordu o ya.
Ha, müfit müfit.
Çok dolandırıyordu yani. Tüm şehri geziyorduk.
Vallahi ben tanımam etmem onu. Daha yeni geldim.
Hı. Uber falan yapan da var Uber.
Ne yapayım?
Uber midir nedir bu? Böyle geniş arabalarla taşıyorlar. Geniş geniş işler biliyor musunuz o işi?
Ben anlamam o işten ya.
Taksi diyorsunuz.
Evet, pompaya uzanamıyorum.
En güzeli ya. Uzanırsın uzanırsın.
Hah,
İn be.
Öyle inmin yaparsan uzanamaz.
okey tamam.
<laughs> Yani
Ben
<clears throat>
Tabii tır şoförsünüz. Siz daha tecrübelisiniz araba konuda da, araba konusunda da. Biz de bu birazcık daha küçük arabalarda daha tecrübeliyiz. Tır nasıl, zor mu kullanmak? Ben hiç kullanmadım.
Tır kolay ya. Bir vites farkı var tabii, on iki vites.
Tabii.
Alışması şey. O el freni çek dedi arkadaş. El freni yok onda. İmdat freni var onda.
Ben ben dedim. Ben bilmiyorum ki hiç.
Ha.
Bilmediğim için.
O freni asıldı mı o tır durur. Yoksa öbür türlü durdurmak mümkün değil.
Ha, de,
El freni falan tutmaz onu yani.
ha, bu arabalar otomatik ya. Biz artık manuel kullanmıyoruz ya.
Onlar da otomatik ya. Vitesli tır mı kaldı tabii.
Oo, ben hiç bilmiyorum ki.
Anca böyle eski seksen doksan model bulursan.
Duydun mu?
Hani onlar otomatik.
Hadi ya.
Tabii canım tabii.
Bora duyuyor musun?
Tabii duyuyorum duyuyorum dinliyorum.
Tır, tır- tırlar da otomatikmiş ya. Şaşırdım harbiden.
Aha. Benim de dayım tırcılık yapıyordu. Hep küçükken bindirirdi falan.
Ya on iki vites o öyle birden on ikiye kadar çıkılır mı ya öyle? O kendi ayarlıyor.
Ben ne, ne bileyim ben Recep Bey.
Sen gazına basıyorsun. İstersen park ederken falan hani ince iş için kaldırma için falan manuel alırsın ama orada şeyde koldan vites var yani.
Hı. Ha.
Siz ne zamandır böyle tırcılık yapıyorsunuz Recep Bey?
Vallahi ben on beş on dört yaşlarında düştüm o topa.
Hı hı.
Ehliyet aldım on sekiz. Tabii tır ehliyeti istiyor yirmi küsür.
Aha.
Bizde yok. Biz araç ehliyetiyle yasa dışı başladık. Getir götür küçük mal işleri falan.
Ayda.
Yok yani o, o dönem ehliyetim yok.
Aman aman.
Şu an ne oldu?
Bora iyi misin? Efendim katırlarla devam edeceğiz. Buyurun.
Yürümesine ben de yürüdüm ya.
Yok yok yürümeyin yürümeyin. Nerede bu çocuk?
İşte onu diyorum bir yani.
Hı, tamam ben bir kendisiyle iletişime geçeyim hemen.
Tabii. Geliyor.
Geliyor.
Şu aha bak geliyor ters şeritten.
O bıraksın abi. O bıraksın arabayı. Ben kitap okuyarak bir yandan kullanırım.
<clears throat>
Boracığım sen yan koltuğa atla, bana anahtarı ver. Ver bakalım anahtarı. Buyurun Recep Bey, kusura bakmayın. Şöyle vereyim. Buyurun. Ben de bir kitap okuyordum da.
Neyle ilgili?
Spor. Şimdi bundan sonra spor üzerine...
<clears throat> Nasıl yapılır gibi mi? Nasıl yapılmadı?
Heh.
Nasıl bir kitap?
Yo, Arnold Schwarzenegger'i tanıyor musunuz?
Ses sanki böyle daha iyiydi ya. Nasıl yapılır gibi yani. Ha.
Tanıyor musunuz?
Kimi?
Arnold Schwarzenegger.
Arnold Schwarzenegger. Yok bende yok.
Hı. İşte o, onun kitabını okuyoruz. Spor üzerine. Amirime program yazıyordum biraz önce.
Benim yaşım geçti onlar ya. Yaş geldi kırk dokuza.
Estağfurullah Recep Bey, bunun yaşı mı var ya? Lütfen.
Ya yani spor dediğin iki yürürüm ederim de o kadar yani.
Olsun olsun, mutlaka her sabah düzenli beslenmeniz, e, düzenli kahvaltı etmeniz en öncelik bu. Bunu öğrendim yani. Şu ana kadar kahvaltıyı yeni bitirdim ben de.
Bak sana bir şey diyeyim mi? O konuda kendimi tek geçerim.
Tabii.
Yalan yok.
Hı hı.
Neden tek geçerim? Çünkü yanımda her zaman kuru soğanım mevcut. Anladın mı?
Oha, kuru soğan. Çok severim ben de.
Tabii her zaman taşırım.
Masada mı kırıyorsunuz peki?
Elimle kırıyorum.
Eli, <laughs> elinize.
Abi iki avucumun arasına alıyorum.
İndiğiniz zaman avucunuza bakabilir miyim?
Kanı bakabilirsiniz tabii.
O kadar büyük avuç uzun süredir görmedim.
Ondan yani.
Sizin teşkilatta herkes Moda bölgesinden mi? İstanbul'un.
Ya ben Kadıköy TikTok çekiyorduk biz, oradan buraya gelme falan filan böyle.
Ha, sen o arkadaş, tamam, anladım.
Hı hı.
Tanıdım.
Ha?
Bu ilk defa duyuyorum bu arada yani.
Ha? Nasıl ilk defa duyuyorsun?
İlk defa duyuyorum senin bu TikTok olayını.
Tüm departman biliyor, saçlardan anlıyorlar benim de. O, o bölge.
Biliyorum bu arada.
Şeyde Berkay da Kadıköy'den.
O, o mu şey?
Berkay hangi Berkay?
Bomont tarafı.
Hı hı. Ee, bir sarışın bir arkadaşla tanışmışsınız galiba, uzun saçlı.
Aa, tanıştım. Uzun saçlı olan çocuk.
Hı hı. Evet o.
Aynen tanıdım.
O da Kadıköy'de ama ben onunla fazla karşılaşmadım. O Starbucks'ta çok takılıyormuş.
Benim burada bir yerde araç olacak ama. Aha duruyor orada.
Bakalım. Ha, şu değil mi sizin?
Şurada mı?
Eyvallah ya.
Tamam. Buyurun. Şöyle yanına kadar bırakayım, inersiniz.
Sağ olasın.
Rica ederiz. Recep Bey kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere Recep Bey.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ettim.
Görüşmek üzere.
Evet.
Hoşça kalın.
TikTok olayını nasıl bilmiyorsun lan?
Onun içine vuruyorum.
Hı? Unuttum büyük ihtimal.
Şu markette yatırırız. Kolay gelsin. Hayırlı günler olsun. Bunu da atalım da. on iki bin. Tertemiz. Allah'a emanet. Selametle.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
<clears throat> A V M yarına biter mi bilmiyorum. Bakalım. Kolay gelsin, kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Nasıl vurmak o öyle?
Doktor musunuz acaba?
Evet, buyurun.
<clears throat> Ya ben bu yeni işe girdim de burada odunculuğa. Benim belim melim çok kötü attı galiba ya.
Evet. Gelin bakalım.
Çok sağ ol.
Yürüyemeyecek haldeyseniz tekerlekli sandalye çıkarabilirim.
Yo, yürüyorum ya şimdilik. Bir ağrı girdi bir fena.
Okey, tamam.
Yaşınız kaçtı bu arada?
kırk dokuz.
İyi, çok da yaşlı biri değilmişsiniz.
Bu nasıl laf?
Yani kronik bel fıtığı sorunları oluyor ya insanlarda.
Ee yok, bende olmaz o.
Tabii. Gelin bakalım o zaman.
Akıl dönmesi oluyor periyodik.
Nerede kıl dönmesi? Götte mi?
Götümde nerede olacak?
İyi oldu. Kıl dönmesi sadece götte olmaz ama.
Sürekli tır. <clears throat> Ya sürekli tırın başında.
Buyurun.
Ne yapayım?
Bir çıkarın bakalım ee, üstünüzü.
Ney? O iş. Zor o iş.
Ha?
O iş zor.
Nasıl ya çıkarıyorsunuz işte şöyle önünüzden. Ah, zor bir şey değil. Tamam. Buyurun yatın bakalım şimdi.
Dışarıdayım ben.
Yatalım.
Tamamdır. E, uzanın.
Ne, ne, ne şekilde?
E, yüzüstü olursa belinizi muayene edeceğim ya.
Telsize bağlanın istiyorsanız Esra Hanım.
Tamam.
Şöyle yatayım. Allah. Allah Allah Allah. Her yerim ağrımış.
Bağlayayım Hüseyin telsizde. Şimdi bir bakalım şöyle.
Allah her yerim ağrımış ha. Vallahi billahi.
Şimdi şöyle bir bakayım. Ee, şöyle dokunacağım. Ufak bir yumruk atacağım minik minik.
Nasıl?
Elimin yan kısmıyla, yok yok sert değil.
O nasıl tedavi? O nasıl teşhis?
İşte ağrının nerede olduğunu anlamaya çalışacağım.
Belimde.
Tamam da belinizin neresinde ama? Önemli olan o.
Yani belimin belimde nasıl? Belimin neresi ama belim ağrıyor.
Mesela şu alt kısımda mı? Vuruyorum şu an yavaşça. Burada, burada mı? Yoksa şurası, yukarısı biraz daha.
Yok orada değil. E, oralar, oralar, oralar.
Heh, tamam. Ee, şöyle yapalım. Şimdi bu sadece bugünlük olan bir şey mi? Genelde de sıkça böyle beliniz ağrıyor mu?
Bugün oldu ya. Ben şimdi kaç zamandır tabii tır koltuğunda otur git gel git gel. İş yapma yapmaya alışmışım.
Hı hı.
Sonra bugün işte bu odunculuk işiyle tanıştım.
Hı hı.
Ağırlık kaldır indir kaldır indir derken bir kaldırdım indiremedim. Böyle belime ağrı bir girdi.
Anladım. Anladım.
Kaldım böyle.
Tamam. Ee, şöyle yapalım o zaman size. Ee, kas gevşetici bir krem süreyim. İlaç vermeyeyim çünkü hangi ilaçları kullanıyorsunuz bilmiyorum.
Allah Allah.
Yan etki yapabilir.
Tamam tamam.
Bir krem süreyim. Eğer geçmezse ağrınız ve daha da artarsa e, gelin bir röntgen çekelim, bir bakalım. Belki e, omuriliğinize, evet.
Röntgen ne? O ne?
Yani belinize bak, kemiklerinize bakacağım. Öyle diyeyim. Hani bir e, eğrilik ya da bel fıtığı başlangıcı.
Tamam, bir de ağrı olursa geleceğim.
Tabii tabii, çok sevinirim. Şöyle ben kremi alayım şuradan. Şöyle sürelim bakalım.
Bir de size küçük bir ağrı kesici veririm. Yüksek doz olmayacak şekilde. Bir yarım saat, bir saat dinlenirsiniz. Ee, burada dinlenmek zorunda değilsiniz. Ondan sonra tekrar işinize geri dönebilirsiniz.
Tamam, sağ olasın.
Rica ederim. Şöyle ben kremi sürdüm. Birkaç dakika giymeyin, bir kurusun. Ondan sonra giyersiniz. Ben size bir ağrı kesicinizi getireyim.
Tamam. Ben yatayım o sıraya burada. Olur mu?
Tamam. Tabii tabii.
Allah razı olsun kızım.
Yok.
Olur.
Neslihan Hanım arkadan çektiniz.
Ne oldu?
Tam bekleyin, su dökülmesin.
Ha, ha, tamam.
Buyurun şöyle bir bardak su, bu da ilaç. Şöyle ben vereyim.
Sağ olun, sağ
Geç,
Kalkabilirsiniz dilerseniz.
olun.
geçmiş olsun dayı.
Allah. Dayı babandır.
Şöyle için bakalım.
Geçmiş olsun dayı. Kim?
Babandır diyorum dayı.
Siz.
Ben babam mıyım? Allah Allah.
Ben bilmem, siz dediniz
Ee, herhangi bir şekilde
Babanız mı Niyazi Bey?
yıllar sonra.
epilepsiniz vesaire varsa içmeyin.
Tanımıyorum ki ben de abi.
Soyadınız ne beyefendi?
Attım gitti. He?
Attım gitti mi?
Burada yakmayın, burada yakmayın.
İyiymiş.
Mıcıroğlu.
Mıcır oğlum.
Attım gitti Mıcır oldu. Ha.
Benim inan canım, Allah Allah.
Attım gitti değil. Mıcıroğlu, Mıcıroğlu.
Ha direkt mıcır, mıcır oldu.
Şş, hastanede yakmayın,
İyi.
Ulan bu nasıl sigara?
hastanede ben.
Bu ne?
Temizlikle ben ilgileniyorum.
Sigara değil o. Anti şey arkasıdır.
Ha, hapmış lan.
Afiyet olsun.
Ağrı kesici.
Böyle lazımı kenarına koyuverdiydim ama.
Afiyet olsun.
He, yok yok koyuvermeyin dayı ya, Allah aşkına sen de. Ne yapıyorsun?
Tuttunuz mu?
Yuttum, sıkıntı yok, yuttum.
Hı.
Tamamdır. E, prosedür olarak bir ufak bir kolunuzu kaldırır mısınız?
Ah.
İnanın prosedür.
Ne oluyor ya?
Ne oldu ya?
Prosedür. Ya ilaçlar e, birazcık e, riskli olduğu için, farklı amaçlarla da kullanıldığı için.
Dayımın ne hale gelmiş?
Tamamdır.
Hay.
Afiyet olsun.
Bu nasıl bir uygulama ya?
Başhekim ne oldu dayıya?
Ya bazen ilaçları içmiyorlar.
Anlamadım ki. Bilmiyorum.
O yüzden kusura bakmayın.
Anlamadım.
Fikrim yok.
Çok geçmiş olsun.
Cebine falan atıyorlar. Sonra başka zaman kullanıyorlar falan. Hoş olmuyor.
Allah Allah.
Evet evet. İyisiniz değil mi şu an?
Allah Allah da.
Daha yiyeceğim. Bakayım şöyle.
Tamamdır. Dedi, dediklerimi yaparsanız bir
Vallahi açıldım.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
sorun olmaz. Giyebilirsiniz üstünüzü.
Yiyeyim.
Giyin giyin. Üstünü giy dayı Allah aşkına.
Eh şöyle.
Ee.
Buyurun bakalım.
Şu yakayı bir açayım da dur.
Hı. Yakayı niye açıyorsun ki dayı Allah aşkına? Bak ben ne güzel kapamışım, birazcık açmışım.
Yaka yakıyor işte.
Hı? Hangi yaka?
Yakıyor.
Nasıl?
Yakıyor.
Çok iyi olmuş da. Kıllar gözüküyor.
İyi güzel. Ne olsun?
Gözüksün.
Niye, nasıl gözüksün?
Kıl erkeğin makyajıdır ya.
Ha.
Heh. Nasıl makyajlar Allah aşkına ya? Biz makyaj mı yapıyoruz?
Baya.
Bende yok.
Yapıyorsun. Ve bıyığı bırakmışsın.
Bende yok. O kadar çıkıyor.
E makyaj.
O makyaj mı?
Makyaj değil vallahi, gerçek.
Niye kesmiyorsun mesela?
Lise birden beri çıkıyor. Bu kadar çıkıyor.
Yani benim de bu kadar çıkıyor. Var ki gösteriyorum işte, senin yok.
Ama sizinki çok çıkıyor.
Olsa sen de gösterir tabii canım.
He, var ki biniyorum.
Aradaki fark MediaMarkt.
Siz sponsor mu aldınız?
Hüseyin kafa açıyor bugün.
Kime?
Başhekim?
Yo.
Medya Markt'ta sıkıştırdınız ya araya yani. Bir şey olsun.
Beyefendinki daha uzun, sizinki daha kısa.
Ney?
Bıyık ve sakal. Sakal yok daha doğrusu direkt.
Be- benim bu kadar ama çıkıyor zaten abi.
Benim bıyıkla birleşti bir noktadan sonra.
Ama yakışıyor sana Niyazi Bey. Böyle bir taş şeyin oluyor yani.
Teşekkür, teşekkür ederim Neslihan amcım.
Farkın oluyor.
Vallahi billahi Allah razı olsun.
Nasıl?
Ne demek?
He? He?
Heh.
Dayı senin adın ne ya?
Recep senin adın ne?
Niyazi.
Nerelisin?
Aslen Malatyalıyım ben.
Asıl olmayan nereli?
San Fierro derler buralarda.
Sen Fiero mu?
He, tanımıyor musun San Fierro buralarda?
He.
Doğuda. He. Oraya yerleşmiştik de daha sonra buraya geldik.
Benim
Hayvancılık tutmayınca kumara başladım ben de. Sonra imam oldum bir anda işte.
Var mı?
hızlı bir değişiklik olmuş tabii.
He.
Gülebiliyor musunuz peki Niyazi Bey?
Efendim?
Gü- gülebiliyor musunuz?
Nasıl gülerim?
İmamım gülemem derler ya. Ben
Başhekim yine gününüzdesiniz. Daha sonra işte burada part time, bazı zamanlarda imamlık, bazı zamanlarda genelde burada çalışıyorum.
Ben de bir taksi alacağım, para biriktiriyorum.
Bakın. Yardımcı olalım dayı, ayıp ediyorsun.
Adım adım.
Hayırlı olsun şimdiden.
Ben bu zamana kadar kime yardımcı olmadım?
Öyle çok birikecek gibi değil, bakalım ya. Bir...
Ne kadar var dayı, sen ondan bahset bakayım.
Ben de bakayım ne kadar olmuş.
Bak ıstaka lazım yazmış, vefaya bak. Adam dövmek için ıstaka lazım mı demiş.
Bende çok yok, on iki. De ne kadar alet bilmiyorum ki.
Biz destek oluruz ki burada hastane ekipleri olarak, doktorlar olarak.
<clears throat>
Başhekim?
Alet ne kadar ki?
Ben bilmem. Başhekim?
Ben de bilmiyorum.
Hı.
Ne kadar Recep Bey'e
Gidip bakın şeyden.
<clears throat>
destek olalım mı? Hastanemiz olarak.
Ona bakmak lazım bir ya.
Bakalım öyle oldum yani.
Tamam hadi gidelim Recep Bey.
Bakmadan al ha, bakmadan almam diye bir laf vardır.
He, siz buraya da sıkıştırdınız sponsorluğu. Siz almışsınız bugün bir şey belli belli.
Hastane böyle mi kazanıyor?
Evet, böyle sponsorluk alıyoruz.
Sponsorlarla ha.
Gofret yediniz mi hiç?
Harika.
Pillbox gofretleri.
Pilbas gofret.
Yok.
Feedback sofra.
Yiyin.
Yer fıstıklısı da çıktı.
Hı. Mesela ben camları neyle siliyorum siz biliyor musunuz?
Neyle?
Cam sille. Mesela yani.
Mesela tuvalette peçete olarak ne kullanıyoruz biliyor musunuz?
Tuvalet kağıdı.
Selpak.
Mesela. Anladınız mı? Bunlar hep şey yani communication'la oluşan reklamlar yani.
Hoş hoş.
Yani.
Sen nereliydin?
İsterseniz Malatya.
Emin misin Kayseri olmadığına?
Yok vallahi Malatya.
<clears throat>
An- anam da Malatyalı, babam da Malatyalı ki. E gidelim alalım bir taksi bakalım size de kaç paraymış Recep Bey
İyi.
E gidelim, e gidelim alalım ya.
ya Allah aşkına. Araba bizde var mı?
E gidelim alalım, e gidelim alalım.
Başhekim. Bende var dört kapı bir Şahin.
E gidelim alalım. Yani kolay bir şey söyle, alınabilir bir şeyse gidelim alalım ya.
Ne, ne kadar olduğunu ben bilmem ama benim paraya ihtiyacım yok.
Ben de bilmiyorum ki.
Yani ben herkese yardım ediyorum. Başhekim bilir. Yardım ederim dayı Allah aşkına.
İsteyen isteyene yardım edebilir yani.
Yani yardım edebileceğimiz şey varsa ederiz ama yüksek olabilir fiyatları.
Modern bir devirde yaşıyoruz. Ha.
Bilmiyorum. Geçen almıştım bir taksi.
Bakmak lazım, ben de bilmiyorum.
Vallahi bu
İyi bakarız, sorun yok. Gelin bir kaydınızı yapayım.
Üzüm, üzüm sattınız mı?
Yapalım. Ne yaptık mı?
ne yaptınız mı?
Üzüm. Sattınız mı?
Sattım sattım. Öyle on iki oldu.
Ha.
Bir tane tır yaptım.
He.
Ha.
E, tahta taşırken belimi incettim. Kaldı kalan malzemeye.
Dayı sana bir şey diyeyim mi? Ben sana yardım edeceğim he.
Heh.
Vallahi bak.
Esnaf mı diyorsun?
Vallahi diyorum.
Allah razı olsun.
Ama beni iki kere Palitoba'ya götürüp getireceğim zorla. Hiçbir şey yapmayacağız.
Götür.
Ta- söz mü?
Öyle gideceğiz geleceğiz mi? Boş.
He boş boş.
Boş gider geliriz. Ne olacak?
Tamam ya- yakıt sen atacaksın ama.
Yakıt atarız ya. Nedir?
Tamam o zaman hadi başhekim gidip alıp gelelim.
Ha buyurun.
Ne olacak?
Tamam Kuzgun abiyle
<clears throat>
elli dolara yakıt fulleniyor zaten.
biz Palitoba'ya gidecek.
Su, fi- su daha pahalı şehirde.
He su daha pahalı yakıttan.
Benzinde.
Ben şehirde daha su görmedim. Bana böyle meyve kokteyli içirmeye çalışıyorlar.
Bak buradakiler sevmiyor.
Kraker, kraker.
Buradakiler hep genç ya böyle kokteyl mokteyl.
Başhekimim.
Kraker sun, suntam uçmaya başlıyor.
Krakeri de görmedim. Ne zaman biriyle konuşsam bana bir hamburgerle meyve suyu iliştiriyor elime.
Bu şehir böyle only for
Gel bakalım.
<clears throat>
luxury derler buralarda.
He.
Ne derler?
Only for luxury.
O ne lan?
İşte sadece lüks diyorlar. Ben de İngilizceyi söktüm Recep abi.
Helal olsun. Bende hiç yok.
Neydi adınız soyadınız?
Recep Mıcıroğlu.
Şöyle geçmiş olsun.
Bakalım bakalım.
Sağ olun.
Hmm.
Ne demek ne demek?
Hiç düşünmedim biliyor musunuz ama babanız olduğuna düşünmedim diye.
Hallettim.